Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> size birazcık yolculuklarda genel olarak başıma gelenlerden bahsetmek istiyorum. Kısa kısa size birazcık koleksiyonumdan bahsetmek istiyorum. Çünkü o karakterlerle hakikaten ufak çaplı bir koleksiyon oluşturdum. Bu olaylar aslında nasıl başladı? Biz, şimdi ben burada değil de büyüdüğüm kasabada yaşarken kuzenimle özellikle böyle cumartesileri konser olur, işte başka bir şey olur. Öyle yerlere, farklı şehirlere gittiğimizde trenle gidiyorduk. Ve dönüşte de trenler birkaç saatliğine durduğu için hep böyle bir sabah, hani cumartesi bir yere gidiyorsak pazar sabahı artık 7'de 8'de varıyorduk. Ve ben hafta sonları çalıştığım için pazar günü 10-11'de çalışmaya başlayacağım için şöyle bir 1-2 saat uyuyordum. Bu yüzden de geri dönerken bir yerlerde beklerken ben mutlaka boş bulduğum tek dakika bile olsa uyumaya çalışıyordum. Bir gün Frankfurt'taydık. Frankfurt'tan dönüyorduk. Hanau'da beklemek zorunda kalmıştık. Yine bir konserden dönüyorduk. Ve Hanau'da beklerken ben tabii uyuyorum bir yandan. O gece gerçekten böyle ikinci sınıf bir sitcom'dan fırlama birkaç karakter karşımıza çıkmıştı. Ben uyuyorum. Kuzenim böyle beni tedirgin bir şekilde kaldırdı. Dedi uyan artık çünkü <laughs> bu adam soyunuyor. Yani soyunan bir adam vardı. Dedi aslında uyandırmak istememiştim seni ama içimden dedim yani hani soyunursa eğer, çünkü soyunmak üzere, soyunursa uyandıracağım diye. Gayet tedirgindi, dedi sen de uyuma, uyanık ol. Bir adam vardı işte, o gece soyunmayı tercih etti. Soyundu, öyle biraz dolaştı. Sonra başka bir adam vardı, bağırarak biraz koşturdu, sonra gitti. Bir çift vardı, onlar geldi, biraz kavga ettiler. Sonra kız böyle bayılır gibi oldu, bir şeyler oldu ona, yani bilmiyorum belki de alkolden. Sonra işte sevgilisi onu taşıyarak götürdü. Kendi kendine konuşan bir adam vardı, yani onu çok yadırgamıyoruz. Bir adam da cep telefonundaki zil tonlarını sesli bir şekilde dinlemeyi tercih etti o gece. <laughs> Ve o zaten böyle ilginç bir insana benziyordu. O yanımıza geldi ve kuzenime <laughs> şöyle bir seni bir yerden tanıyor muyum <laughs> diye sordu. Böyle bir karakter topluluğu. Nürnberg'de tren istasyonundayım. Saat yaklaşık 12, yani gece 12'ye geliyor. Ve otobüsle bütün gece yolculuk yapacağım. Bekliyorum orada. Cep telefonumda bir şey indirmiştim, onu izliyorum. Orada da böyle yuvarlak oturmalık yerler var. Yaklaşık böyle 8 kişinin oturabileceği. Bomboş da her yer. Bir ben orada oturuyorum. Arkamda da birileri oturuyor. İşte ben cep telefonuma odaklıyım. Bir kadın geldi, dibime yapıştı, yani dibime böyle oturdu ve beni ittirmeye başladı. Dedim ne oluyor kardeşim? Bir de özellikle sözle bir hakaret falanı geçtim. Yabancı insanların bana dokunması beni çok sinirlendiriyor. Yani böyle birden çok sinirlendiriyor. Dedim ne yapıyorsun kardeşim, yani ne yapıyorsun? Aa ben burada oturmak istiyorum. Dedim o zaman gel kucağıma otur, yani başka yer bulamadıysan kucağıma da oturabilirsin.
Öyle bir şey dalaştık. Kendisi zaten böyle çok normal bir insan değildi. Bilmiyorum artık bir şey mi kullanmış, ne yapmış ama bu da yine benim sorunum değil. Öyle bir olay yaşandı. Bu da yine çok sinirim bozan olaylardan bir tanesiydi. Nürnberg tren istasyonundayım yine. Saat sabah 5. Artık bütün gece otobüse yine yolculuk yaptım. Böyle pestilim çıktı. Bir şeyler indirmiştim cep telefonuma. Onu izliyorum. Trenimi bekliyorum. 15 dakika sonra gelecek ve eve gideceğim. Orada beklerken yine biri geliyor yanıma. Diyor ki ateşin var mı? Hani onu dudaklarından o kadarını okuyorum. Dedim yok, hayır. Sonra tam gidecekti böyle, geri dönüyor. Şey diyor bana. Ya sen cep telefonuna sürekli bakıyorsun. İşte cep telefonuna bakanlar zamanla salaklaşıyor. Sen de zaten salağın tekine <laughs> benziyorsun dedi. Ben de o an yani çok da böyle yorgunum. Hani böyle düğmeye basılmış gibi o kadar sinirlendim, o kadar sinirlendim ki dedim ya asıl sen salaksın ya, sen salağa benziyorsun. Birkaç burada şey yapmak istemediğim birkaç söz. Sonra tam böyle gidiyordu. O da geri döndü. Ben ayağa kalktım. Sonra böyle çok ilginç bir şekilde parmağımdan tutup çekmeye çalıştı. Böyle parmağımdan çekmeye çalıştı. Ve bu dediğim gibi özellikle yabancı biri bana dokunmaya çalıştığında böyle çok gerçekten çok sinirlerim oynuyor. Diyorum bak ya senin canını yakacağım. Yani bana sakın dokunmaya çalışma yoksa o bana hakaret ediyor, ben ona hakaret ediyorum. Sonra böyle çok ilginç bir şekilde ayağımın üstüne basmaya çalıştı. Dedim gerçekten şu anda beni delirtiyorsun. <laughs> Delirttin beni. Sonra gittim, güvenlik görevlisi dolaşıyor o saatlerde tren istasyonunda. Onları çağırdım. Dedim böyle böyle. Sonra artık eve vardım. Babam beni aldı tren istasyonunda. Baba polise gidiyoruz. O da yavrum hiç yani yadırgamadı artık. Hani hiç böyle bir çok fazla da soru da sormadı. Götürdü beni polise. Gayet sakin bir şekilde anlatıyorum. İşte sorular soruyorlar. Anında da zaten hani irtibat kurdular. Onlar o görüntüleri izleyebiliyor. Ben üzerinde olmama rağmen ben izleyemiyorum işte. Yok gizlilik falan filan. Sonra diğeri böyle çok gayet hani şu Amerikan filmlerinden tanıdığımız böyle bir rahatlık vardır ya, böyle bir umursamazlık hani o şeylerde, koplarda. Böyle arkadan alkol mü kullandınız dedi. Ama bakın o an gerçekten ondan önce sinirlendiğimden daha çok sinirlendim. Ya benim şu anda ağlamam, zırlamam, ya ben inanılmaz savunmasız bir kızcağızım mesajı mı vermem gerekiyor şu an beni ciddiye alman için? Bakın bu beni çileden çıkartan bir olay ama bu farklı bir konu. Ama bu genel olarak böyle bir ciddiye alınmamak bazı şeyler olmadan beni delirtiyor. Gerçekten delirtiyor. Bu arada da bunu <laughs> babamla benim aramda kalmıştı. Bir arada Deniz'de abime anlatmıştım ama annem bilmiyordu. <laughs> Videolarımı da izliyor artık. Bu şekilde öğrenmiş oldu anneciğim. Merak etme, çok iyiyim. Kızım neler atlattı. İstanbul'da havaalanındayım.
Bir arkadaşımla Bodrum'a uçacağız. O arkadaşım bir gün önceden geldi. Bir yakınında kaldı, dinlendi. Akşamüstü havaalanında buluşacağız. Ben o günün sabahı İstanbul'a vardım. Gece yolculuk yapmıştım ve bütün gün İstanbul'u gezdim. Hatta bir konser, yani bir sahne gitarı aldım kendime Karaköy'den. <laughs> O gitarla da havaalanında, yani Bodrum'a da vardığımda herkes böyle nerede çıkıyorsun falan filan diye bayağı bir havasını attım. Asla çalamıyorum. Öyle bir gündü. Neyse bayağı gezdim dediğim gibi. Elimde de küçük bir valiz var. İşte gitar falan derken böyle pestilim çıkmış bir şekilde ben de havaalanına geldim. Orada buluştuk arkadaşımla ve uçağımız gecikti. Bizi farklı bir yere, yani bekleyenler olarak farklı bir yere aldılar. Böyle dip dibe oturuyoruz hepimiz. Sağ tarafımda arkadaşım oturuyor. Onun yanında da yine yabancı bir kız vardı. Onunla böyle biraz muhabbet etmeye başladılar. Onun yanında da yani çok sesli bir şekilde ibadet herhalde ettiğini düşünüyorum. İbadet eden bir hanım vardı. Böyle bir şekilde oturuyoruz, bekliyoruz. Ben o gün çektiğim fotoğraflara bakıyorum falan derken birden sol tarafımda bir kız birden ağlamaya başladı. Ben de böyle anında hani refleks halinde bir bağrıma bastım onu. O da sanki böyle biri dokunsun da ağlasın ya da biri dokunsun da hani içini döksün diye bekliyormuş gibi hemen anlatmaya başladı. Kendisi Bodrum'da yaşıyormuş. Babası ve ablaları sanırım İstanbul'daymış. Babası çok hastaymış. Bizim de tam o zaman bayramdan bir hafta öncesiydi. Bayrama kadar gidip gelecektik. Bayrama çıkabileceğini zannetmiyorum diye anlatmıştı. Annesi çok çok küçükken vefat etmiş ve yani böyle hüngür hüngür yani bunları anlatarak yanımda ağladı. O kadar böyle içim acıdı ki, yani o kadar canım yandı ki o kız için. İşte sonra birlikte uçağa bindik, çıktık. Hani dedim numaramı al istersen, biz birkaç gün buradayız. Hani konuşmak istersen ya da kafanı dağıtmak istersen hani bir buluşabiliriz. Bu şekilde konuşmuştuk. İşte numaramı verdim ve sonra hani biz birkaç gün Bodrum'da kaldık. Geri döndük. Artık bayram geldi. Şimdi bayramda yazacağım ama çok hani bir yandan korkuyorum cevabından. Bir yandan mutlu bir bayram geçiriyor olmasını diliyorum gerçekten. Sonra yazdım işte. Babasının vefat ettiğini söyledi. Öyle yazıştık ve o zamandan beri de böyle bayramdan bayrama iletişim kuruyoruz. Gerçekten çok ilginç bir anıydı. Güzel şeyler de geldi başıma yollarda. Bunlardan da birazcık bahsedeceğim. Sona sakladım ki hani çok <laughs> kötü bir şekilde bitmesin video. Bunlardan bir tanesi Trabzon'a uçarken oldu. Havaalanındayım, Trabzon'a uçacağım. Ve artık uçağın, yani kapıların açılmasını bekliyoruz. Boarding'den hemen öncesi orada bekliyoruz. Ben valizimin üstüne başımı yasladım, uyuyorum. Genç bir kadın geldi yanıma. <laughs> Beni uyandırdı. Dedi ya affedersiniz galiba siz de Trabzon'a gideceksiniz. Çok derin uyuyorsunuz da <laughs> uyandırmak istedim uçağı kaçırmayın diye. O an o kadar yani tatlı buldum ki o kadını. Hani sanki böyle arkadaşımmış, akrabammış, biliyormuş huyumu gibi gelip beni uyandırmak istemiş. Bunu çok çok tatlı bulmuştum. İzmir'deyim.
Ve şunu da belirteyim. Ben İzmir'e gitmeden önce İzmir'i çok güzel hayal ediyordum. Zaten hani İzmir hakkında hep öyle güzeldir, böyle eğlencelidir, insanları böyle rahattır, böyle şeydir falan diye hep anlatılır ya ve bizim oralarda da hep işte Selanik gibi denir. Bu yüzden de yani Selanik gibi olduğunu düşünmüştüm ve yani çok böyle güzel beklentilerim var. Fakat İzmir beni inanılmaz bir hayal kırıklığına uğratmıştı. Alsancak'ta kaldım. Belki bu bilenler için <laughs> zil sesleridir. Çok hoş bir yer değildi kaldığım yer. Efes'e gittim, Şirince'ye gittim. Oradan artık akşam geri döneceğim. Tren istasyonunda 85 yaşlarında bir amcayla karşılaştım. Hilmi amcaydı ismi. Onunla işte biraz sohbet ettik. Trene bindik. Bana simit ve ayran ısmarladı. Sohbet ettik, işte nerede kalıyorsun, nereden geliyorsun vesaire. Dedi kaldığın yer çok iyi bir yer değildi dedim. Fark ettim amcacığım, fark ettim ama biraz geç oldu. Gideceğim gün artık otobüsle otobüs durağına gideceğim. Ve çok kalabalık, yani İzmir koskocaman tabii ki de bir şehir. Her yer çok kalabalık. Tam böyle otobüse bineceğim. Karşımda Hilmi amca. Yani çok ilginçti bu ya. Bu gerçekten çok ilginçti. Dünya hakikaten çok küçük. Onunla işte otobüse bindik. Yine biraz sohbet ettik. Hatta fotoğrafını çekmiştim. Hani fotoğrafımızı çektim. Hilmi amca sanki umarım yani mutludur şu an olduğu yerde. Umarım içtiği ayranlar, yediği simitler boldur. Çok çok tatlı bir anıydı. Otobüsle Londra'ya gidecektim. Yine durakta bekliyorum. Yanımda bir kadın var. Yabancı bir kadın. Çok fazla birbirimizin dilinden anlamıyoruz. Sırp bir kadındı yanlış hatırlamıyorsam ve bana şeyi anlatmıştı. Bir kitap yazmış ama o kitabı bastıramamış, yani yayımlayamamış ve bunun için uğraşıyormuş, kitap basılsın diye birkaç senedir. Dedim hani kitabın ismi ne? Olur ya belki bir gün bir yerde karşıma çıkarsa hani bileyim diye. Kitabın ismi 13 Sene Şanstı. Son olarak da hakikaten böyle hayatın bana verdiği bir hediye olarak adlandırabileceğim bir kadınla tanışmamı anlatmak istiyorum. Ben buraya okuyacağım şehre ilk geldiğimde hem 3 tane ev gezmeye hem de işte birazcık şehri görmeye, üniversiteyi görmeye diye gelmiştim. Geldiğimde de ilk eve doğru gidiyorum. Sokağı buldum, sokaktayım. Ama bir türlü evi bulamıyorum. Sağa gidiyorum, sola gidiyorum, ona soruyorum, buna soruyorum. Yok yani bayağı da artık yarım saat geçti. Dedim ben artık taksi çağıracağım. Yani başka bir çarem yok. Bir taksi çağırdım. Dedim işte böyle böyle bu sokak şu numara. Buradayız zaten dedi. Ne alaka? Dedim ya evet o zaman lütfen göster evi bana. Çünkü asla bulamadım yarım saattir. Sonra fark ettik ki aynı şehrin farklı bir bölgesindeymiş aynı adres. Beni oraya götürdü sağ olsun. Türk çıktı bu beyefendi. Onunla sohbet etmeye başladık. Beni bekledi. O götürdüğü yerlerde hep beni bekledi ve o beklediği süre için taksimetreyi kapattı. Sonra son eve kadar götürdü. Sonra dedi ben şimdi artık taksimi veriyorum.
Seni kendi arabamla işte üniversiteye mi gideceksin, otele mi gideceksin, nereye gideceksen bırakırım dedi. Dedim valla çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. O taksisini bırakırken eşi aramış benim yüzümden geç kaldı işte nerede kaldın falan. O da demiş böyle böyle bir kız var. Çok uzak diyarlardan gelmiş. Burada okuyacakmış. Adı Şirin. Telefonda konuşuyoruz. Yüzünü görmediğim bir kadınla ve birkaç saattir tanıdığım bir taksicinin eşi. Dedi kızım sen bu gece bizde kalsana. <laughs> Şimdi şöyle, ben zaten hani birçok kez yalnız böyle bir yerlere gittiğim ve özellikle yurt dışına da yalnız çıktığım için zaten annem benim çok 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 endişelenir benim için. Kızım sakın kimseye güvenme falan filan. Bu hepimiz bildiği şeyler ve özellikle de bir anne sözü vardır ki kimseyi kendin gibi sanma kızım. Şimdi ben anneme desem ki anneciğim ben <laughs> taksiciyle tanıştım. Ben onların evinde kalıyorum, annem ne yapacağını ben ve arkadaşlarım çok çok iyi biliyoruz. Ben otelde kalayım, çok sağ olun. Ama gelseydin bir çorbamı iç en azından, hani gel falan filan dedim. Tamam yani olur, hani bir akşam yemeğinizi yerim. Gittim. Kadın öyle bir şey ki hani sanki biz akrabayız, 10 senedir tanışıyoruz, aile dostuyuz gibi bir içtenlikle beni bir sarmaladı o günden beri bu güne kadar. Sonraki gelişimde de daha kesin bir evim yoktu. O gün hala arıyorduk ev. Ve ben gerçekten bir ev bulamasaydım o kadında kalacaktım. İşte annemlerle de hani aileler tanıştı. İşte birlikte kahve içtik. Onlar benim işte eşyalarımı taşımama birazcık yardımcı oldular. Sonra hatta birkaç saat sonra babamlarla vedalaştık ve birazcık duygusal anlar yaşadık babam ve ben. Orada işte çok o da üzülmüş çünkü o da kendi oğlundan çok uzun süre ayrı kaldığı için. Hep sonrasında da bana anlatır yani o an babanın yaşadıklarını bir ben bilirim diye. Bu yüzden seni hani gözümden sakınıyorum hiç hani aklına bir şey gelmesin diye. Hep anlatır bana. Neyse tabii birazcık hüzün, birazcık ayrılık. O gün bugündür arkadaşlarım da mesela buraya beni ziyarete geldiğinde onları da tanıştırırım. Yani böyle bizi görenler sanki 10 senedir biz akrabayız ya da aile dostuyuz gibi bir algı oluşuyor. Gerçekten de hakikaten öyle bir insan, hani insan mı başka bir şey mi pek ayırt edemediğim biri ve hakikaten hediyesi yani bu şehrin bana ilk günde yaptığı hediyesi. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yollarda bulurum seni yani. Birkaç şey daha var bu arada. Onları bilerek şimdi anlatmadım. Bazıları birazcık belki rahatsız edici olabilirdi. Bazıları da böyle özel birkaç durumla bir arada olduğu için onları pek anlatmadım ama bu kadarı yeter diye ümit ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.